Evet.
Laboratuvar dediğimiz bu zehirleri üreten laboratuvar.
Evet.
Laboratuvarı sahipleri imtiyazlı zümre dediğimiz, biraz önce de anlattığımız dünya hakimiyetine ulaşmak isteyen ekonomik, sosyal, siyasal alanda dünya hakimiyetine ulaşmak ve kendileri dışındaki bütün milletleri, bütün ırkları kendisine köle yapmak isteyen imtiyazlı zümre.
Evet.
Dış güçler diye de adlandırıyoruz. Şimdi bunun çok ayrıntısına girmeden bunlar laboratuvarda bir zehir üretmişler. Bu zehirleri şırıngayla bize zerk etmek için şırınganın içine koymuşlar. Şırınganın adı Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği şırıngalarını kullanıyorlar.
Evet.
Birleşmiş Milletler eliyle CEDAW'ı bize dayatıyor.
Evet.
Avrupa Birliği şırıngasıyla da İstanbul Sözleşmesi'ni bize dayatıyor.
Evet.
Ve bu şırınganın içinde özel üretilmiş zehirler var. Yukarıda yazıyor, CEDAW ve İstanbul Sözleşmesi özel üretilmiş zehirlerdir. Laboratuvarda üretilmiş.
Evet.
Bu zehirin içinde zararlı kimyasallar var. Zehirin asıl etken maddesi olan neymiş o? Toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı okul projesi, süresiz nafaka, nafakayı ödemeyene tazyik hapsi, zinanın suç olmaktan çıkarılması, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, toplumsal cinsiyet eşitliği, erken yaşta evliliğe hapis cezası.
Evet.
Bunlar zehirler. Bu zehirleri yutturabilmenin yolu zehiri aynen çikolataya sarmak gibi veya da bir aspirini, asit salisiliği saf bir şekilde vermeyip yardımcı maddelerle yutulabilecek, midenin sindirebileceği hale getirmesi gibi yardımcı maddeleri de şunlar. Kadının korunması. Bize diyor ki kardeşim biz bunları zehir diye vermiyoruz, kadınları korumak için veriyoruz. Kadına şiddetin önlenmesi, ayrımcılığın, cinsiyet ayrımcılığının önlenmesi, yani kadın olduğu için bir kimsenin aşağılanmaması, hor ve hakir görülmemesi duyduğunuz zaman çok güzel. Avrupa Birliği'ne kabul. Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsanız, daha da ekonomik, sosyal, siyasi açıdan güçlü bir konum elde etmek istiyorsanız bunları yapmanız lazım. Ve diyor ki gene bir yardımcı madde daha koyabiliriz. Efendim cinsiyet eşitliği dediğimiz bizim özellikle İstanbul Sözleşmesi'ndeki, ya yıllardan beri bilim adamı diyorsunuz. Dünya kadar bilimle uğraşan hanım var. E, bilim insanı diyelim. Yani niye bilim adamı diyoruz? İş adamı diyorsunuz. E, bu kadar şirket sahibi, ticaretle uğraşan hanım var. İş insanı diyelim. Yani bunu ilk duyduğunuzda biz bile diyoruz ki evet doğru, mantıklı, hakikaten öyle diyelim, ne olacak? Halbuki adamın maksadı cinsiyetsiz toplum. Şu mübarek Ramazan gününde Cenab-ı Allah e, affetsin, konuşmaktan bile haya ettiğimiz bir konulara giriyoruz ama bu üzerimizde bir vebal olduğu için mecburen.
Evet. Evet.
Cinsiyetsiz toplum ne demek? Allah muhafaza buyursun. Kadın da erkek de, kadın bulursa kadınla, erkek bulursa erkekle birlikte olacak. Öyle kadın erkek ayrımı diye falan bir şey kalmayacak.
Evet.
Ne denk gelirse kadın da erkek de onunla birlikte olacak demek. Ama ilk başta çikolataya sarmış. Çikolata ne diyor ki ya niye bilim adamı deyip duruyorsun? Bilim insanı diyelim. Niye iş adamı deyip duruyorsun? Bu kadar hanım var işle uğraşan, iş insanı diyelim. Yardımcı maddelerden kastımız bu. Diyor ki çok daha Kadına korunmasına yönelik adımlar atılmış olacak. Kadına şiddet önlenecek, ayrımcılık önlenecek, aile içi şiddet önlenecek, yuvalar huzur bulacak. Hem de böylece Avrupa Birliği'ne gireceksiniz. Halbuki içindeki etken madde zehir ne? Efendim, toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı okul projesi. Süresiz nafaka, tazyik hapsi, zinanın suç olmaktan çıkarılması, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, toplumsal cinsiyet eşitliği, erken yaşta evliliğe hapis cezası.
Evet.
Bunlar, bu zehirler vücutta ne etki yapıyor? Evliliği zorlaştırıyor. Boşanmalar artıyor, aile kurumu yıkılıyor. Neden? E, süresiz nafaka getirdiğin zaman adam diyor ki ya evlenmek çok riskli bir şey. Neden? E çünkü evleneceğim. Allah vermesin bir hafta on gün sonra bir aksilik oldu, boşandım. Hatta Allah vermesin evlerden ırak, eşim bana sadakatsizlik yaptı. Boşandık. E ben bunu ispatlayamıyorum. İspatlamaktan da sosyal olarak, ahlaki olarak çekiniyorum. Bir ömür ölene kadar eşimin bir de üstüne nafakasını ödeyeceğim. Ya ben böyle bir durumda niye bu riskin altına gireyim? Diğer taraftan diyor ki ya evlendim, bir hafta sonra eşim bana sert söz söyledi, yan gözle baktı diye altı ay beni evden atacak. Evimden, çoluğumdan, <laughs> çocuğumdan uzak kalacağım. Bu kadar maliyete ve riske ben neden gireyim? Diğer taraftan ekonomik kriz, yoksulluk, fakirlik, bundan dolayı da bir de maliyetli hale gelmiş. Düğün masrafı, ev kurma masrafı, e, süresiz nafaka başlı başına bir maliyet.